Merhaba arkadaşlar, ben Luis. Duino-Coin maceramızın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Bugün E S P seksen iki altmış altı Wi-Fi modüllerini tek bir kablo ile hepsini bağlayacağız. Artık böyle on tane Wi-Fi modülümüz varken on tane kablo değil, bir kablo ile hepsini çözeceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane E S P'ye kablo giriyor ve bu kablolar aracılığıyla diğer E S P'ye bir E S P'den diğerine güç aktaracağız, veri aktaracağız. Onu birazdan göreceksiniz. Ben şunu şöyle kenara koyayım. Burada altı adet E S P seksen iki altmış altı var. Onların kutu açılımını yapayım hemen hızlıca. Şöyle. Elime girdi. Bu çöp. Bu da çöp. Bu da çöp. Bu da. Toplamda altı adet burada E S P seksen iki altmış altı var. Ve diğer devrelerden de bozacağım. Bir tane burada. Diğeri de, diğeri de burada. Onu da birazdan böleceğim. Eğer böyle yaparsam her bir modül için bir tane U S B kablosu gerekecek. Bu da biraz zahmetli olacak. Bunun yerine hepsini şu şekilde üst üste koyacağım. Bildiğiniz böyle kule yapacağım ve tek bir, e, U S B ile çalıştırabileceğim. Şimdi bir tane örnek yapacağım. Sonra diğerlerini ona göre getireceğim. Bizim şurada bir kağıdım var. Bu kağıdımı alayım. Şöyle baktığımız zaman bizim şimdi yapmamız gereken şu. Bazı pinleri yan yatıracağım. Bazı pinler böyle düz duracak. Böyle oldu, olunca da bunlar üst üste geldiği zaman bu yan yatırdığım pinler, e, temas etmeyecek aşağıdakiler. Sadece dik tuttuklarım temas edecek. Bu şekilde veri transferi olacak. Onun için yapmamız gerekenler şu şekilde tutarsanız, yani şöyle göstereyim. Şu şekilde tutarsanız, e, sağ alt köşede W I N diye bir tane, e, port var. W I N portu ve geri kalan tüm G N D portlarını aktif edeceğiz. Geri kalan hepsini kapatacağız. Bunun için de penseden yardım almamız gerekiyor. Normalde bunları kırabilirim. Değmesin diye. Ama böyle kaldırmak daha iyi olur. İleride kullanırım. Bakın bu şekilde bunları dik olarak kaldıracağım. Geri kalanları düz duracak. Yani şöyle oluyor. dört tane bir tarafta aşağıda oluyor. Geri kalan hepsi ayakta kalkmış oluyor. Aynısını buraya da yapacağız. Şöyle kaldırdım. Bir tarafta sadece iki tane pin var. Odaklayamadım. Bir tarafta sadece iki tane pin var. Diğer tarafta dört tane pin var. Geri kalan pinler şu şekilde havada. Havaya kalkmış durumda. Aşağıda ve havaya kalkmış durumda. Şimdi geri kalan hepsini de aynısını yapacağım. Tam tamına sekiz adet seksen iki altmış altı bu şekilde, e, kaldırdım. Bakın sadece bir tarafta dört adet kalıyor. Diğer tarafta iki adet kalıyor. Zaten bunların, e, şeması şu an ekranda gözüküyordur veyahut da daha önce de gözükmüştür. Böyle yapacağız. Şimdi bunları böyle yamulttuğumuza göre tek yapmamız gereken üst üste lehimlememiz kaldı.
Zaten ben şimdi göstereceğim size bunları tek tek nasıl lehimlediğimi, böyle pıt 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 pıt. Böyle hepsini birbirine lehimleyeceğiz. Böyle sıra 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 şekilde olacak. Ama önce bunların yazılımlarını açacağım. Ondan sonra lehimleyeceğim. Bu yeni aldığım E S P'lere baktım da eskilerde şey yazıyor. Bakın Lolin yazıyor. Yeni aldıklarını Lolin yazmıyor. Lolin'in ne farkı var bilmiyorum. İkisi de New Nedemcu, New Nedemcu, Nodemcu versiyon üç, versiyon üç yazıyor. Ama Lolin olanlar zaten benim eski olanlar. Lolin olmayanlar benim yeni olanlar. Şimdi öncelikle Duino-Coin'i açalım. Buradan E S P seksen iki altmış altılara girelim. Taktım. Işığı da yandı zaten. Ee, araçlar deyip seri port ek kod yazın alkon. Önce e, komumuzu alacağız. Port şu an kom sekiz bağlı, sadece bu bağlı. Araçlar diyeceğim. Seri port ekranı diyeceğim. Buradan beş bine basacağım. Şu an çalışmamız çok normal çünkü server kapalı. Server kapalı olduğundan bu çalışmaz. Mantıklı bir cevap. Bunda zaten şu an e, yüklü var. O yüzden Lolin'leri çıkaracağım. Diğer Lolin'e tak takayım. E, server kapalı. Bu da çalışıyor. Şimdi diğerlerine içine yükleyelim. Taktım. Işığı yandı. Araçlar diyorum. Portumu seçiyorum. Tamam. NodeMCU olduğunu seçiyoruz. Board seçili NodeMCU. Bunu geçen videoda görmemişsiniz. Şöyle yapalım. Araçlar. Buradan kart. NodeMCU. Seçili zaten bir nokta sıfır E on şey on iki E modülü. Şimdi buna da aynısını yapacağız. Aşağı ineceğiz. Şifremiz, şeyimiz. Buna versiyon bir demiştim. Birine, birine versiyon iki demiştim. Bu versiyon üç olacak. Bu sefer de e, üzerlerinin isimlerini yazacağım. Şimdi postitler buldum. Bu postitler sayesinde hani postitlerin bir ucu yapışkanlı ya, o yapışkanlı olan kısmı oraya koyup üstüne yazacağım. Ama şu kalem yazıyor mu yazmıyor mu önce onu test edelim. Bir numara artık böyle işlendi. Ben geri kalanına numaralandırayım, öyle devam edeyim. Bu arada üçe de versiyon üç deyip yüklüyorum. Yükle. Bakın yanıp sönmeye başladı. Yani e, yükleniyor içerisine. Writing altı on üç diye diye gidiyor. Bu böyle yüklenecek. üç numarada hazır diyelim. Allah, üç numara düştü. üç numarada hazır diyelim. yüzde kırk altı. doksan üç, yüz. Artık bu da tamamlandı. Bakın mavi ışık yanmaya başladı. Bu da hazırdır. Bunu da çekiyorum. Bunun mavisi diğerlerine göre daha parlak. Daha hoşuma gitti. bir dedik, iki dedik. Şimdi üç dedik. dörde ben geçiyorum. dördü yazdım. Şimdi dördü yüklüyorum. Versiyon dörtte yüklendi. Bakın bu da yanıp kaldı. Versiyon beşimiz de hazır. Bakın yazdı, yanıyor. Çıkaralım.
Versiyon altı da tamamlandı. Görmüş olduğunuz gibi mavi yandı. Versiyon yedi de yüklendi. Bakın mavi yandı. Son bir tane kaldı. Versiyon sekiz. Hemen onu da yazalım. Versiyon sekiz de yüklendi. Bakın mavi ışığım yanıyor. Bu üzerine yapıştırdıklarım pek sağlıklı olmadı. Güzel yapışmadı gibi ama yani kalkarsa ben bunları zaten daha farklı bir yer, e, yöntemle yapıştırırım ama şu an güzel gözüktü diye böyle gösteriyorum size. Şu an birden sekize kadar hepsi numaralandırılmış ve yüklenmiş durumda. Ama ben şu dört numaradan pek emin değilim. Onu taktığım zaman anca görebilirim. Şöyle birden e, bir, iki, üç, dört diye önüme sıralayayım. Şu an hepsi sıralı biçimde. Şimdi sıra geldi lehim işine. Bu lehim işini aslında size bir saniyelik veyahut da yarım saniyelik bir geçiş ama benim için yaklaşık bir gün olacak. Şu an gece saat sıfır sıfır elli altı. Uykum var. Uyuyacağım. Hemen uyandığımda da kahvaltıdan sonra bunları lehimleyeceğim birbirine. O videoyu da size yani bir saniye sonra görüşürüz diyeyim. Videoya devam ediyoruz. Sizin için bir saniye, benim için yaklaşık bir gündü. Şimdi şöyle bir şey var. Bir tane powerbank aldım. Powerbank'i hemen bağlayalım. Bu bana şu işe yarayacak. Şöyle küçük bir stand yaptım. Ee, ikisini de arka arkaya böyle buraya delip soktum. Lehimlemem daha kolay olacak. Bu aralarına hemen lehim atacağım. Daha kolay tutacak. Her lehim attıktan sonra bir U S B kablosuyla şunu direkt böyle takıp acaba, e, çalışıyor mu çalışmıyor mu diye test edeceğim. Bakın ışığı taktım ve ışık yanıyor. Tek bir tane olduğu için hemen çalışır durumda şu an. Online vaziyette. Bu ikisini bir bağladıktan sonra bunu takacağım. İkisi aynı anda yanıyorsa olmuş demektir. Her iki tanesini böyle böyle yapıp yapıp bunu takacağım. En son iki, dört, altı, sekiz, dört tane yan yana böyle dört tane ikili kaldığında da onu nasıl montaj yapacağım bilmiyorum. Onu en son bakacağız. Ama şöyle isterseniz önü göstereyim. Her şey önümde, lehimin burada işte lehim pastası vesaire hepsi burada. Onları şöyle ileri alayım. Belki bir şey olur diye <laughs> yardım. Kürdan pasta sürmek için. Bunu, e, ya bunu şöyle üstlerini dizerek de birbirine montaj yapabilirim. Belki böyle yaparım. Belki kutuyla yaparım. Ona daha karar vermedim. Bunlar o yüzden şöyle kenara koyuyorum. Sıralı sıralı birbirine yapıştıracağım. Mesela bu ne? sekiz ile beş ne alaka? sekiz ile mesela yediyi arka arkaya koyabilirim. yedi nerede burada? sekiz ile yediyi mesela arka arkaya koyayım. sekiz en üstte olacak. yedi bir altında olacak. Böyle böyle dizeceğim işte. Hepsini böyle yapıp yapıp, e, üst, üstlerinden şey yapacağım işte. Lehimi yapacağım. Şu an lehim şurada ısınıyor. Koku başladı. Onun dışında çift taraflı bant getirdim. Belki daha kolay yapıştırırım. İşte lehim yapmak kolay olur diye. Böyle birkaç şeyim var. Lehimleri, lehimlerin sadece ilkini çekeceğim. Geri kalanlarını çekmeyeceğim. Hatta şöyle arasını göstersem görür müsünüz bilemiyorum. Şöyle yapayım, arasını görürseniz çok iyi olur. Birazcık pasta süreyim diyorum şu uçlarına. Daha kolay şey olsun diye, yapışsın diye lehim. Böyle bununla diğer uçlarını birazcık süreyim. Şu uçlarını iki tane iki tane bastım. Şu bu pasta da dursun. Şekilde bırakacağım. Bu da şekilde tutacak.
Erimiş sayılır. Daha eritmiyor ucunu. Eritiyor. Tamam. Hazır. Hazır. Deniyorum. Elim çok titriyor ya. Sonunda ilk montajı yaptım. sekiz numara üstte, yedi numara altta. Bir montaj yaptım. Şimdi U S B kablosunu takacağım. İkisi aynı anda yanarsa bundan sonra videoları durduracağım. Alttakine taktım. Alt yandı, üst yanmadı. Üst neden yanmadı? Bir yerde temassızlık mı yaptık? Bir montaj daha yaptım. Hemen onu deneyelim. Şimdi üstteki yanması lazım. Üstteki de yandı, alttaki de yandı. Yani bu işlem başarılı. Şimdi ikisi de aynı anda dı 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 yapmaya başlarsa başladı aynen. Sorun yok. Şu an ikisini de hallettik. Şimdi ben gereken dörtlüleri de halledeyim. Ondan sonra bakın dı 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 ikisi de devam ediyor. Devam ederiz. Bir tane daha bitti. Ay çok yapıştırmışım. Buna da takalım. Bakalım çalışıyor mu? Doğru oldu. Aynen. İkisine de reaksiyonu gördüm. Bakın ikisine de yanıyor şu an. Bekleyelim. Sönecek mi? Söndü. Alttaki de söndü mü? Söndü. Tamam. Şimdi buna da bağlayalım gücümüzü. Bakalım lambalar yanacak mı? Bu biraz yamuk oldu ama sorun yok. Bağladım. Şu an ikisi de yandı. Söndü mü? Alttaki sönmedi. Alttaki söndü. Tamamdır. iki, dört, altı, sekiz. Hepsi üst üste istiflendi. Şimdi şöyle olacak. sekiz numara en üste gelecek şekilde böyle, böyle ve bu şekilde hepsini üst üste lehimlemem lazım. Böyle lehimlediğim zaman da şunları kullanmadan, aynen bunları boşuna aldık gibi kalıyor. Bunları kullanmadan aralarına böyle attırmış olacağız. Böyle güzel bir duruş olacak. Sıra dörtlü dörtlü lehimlemeye geldi. Ay, deneyelim bakalım olacak mı? Pastayı sürdüm ama hemen ayrılıyorsun sen ya. Hadi gelin bir deneme yapalım. Direkt şuradan sokuyorum. Veriyorum ceyranı. Verdim. En baştaki yandı. Dördü de çok güzel bir şekilde yanıyor. Bakın. En üsttekine kadar bıdıdıp bıdıdıp yapmaya başladı. Sıra diğer dörtlüde. Direkt pasta kullanmadan direkt bunu yapıştırarak gideceğim, ilerleyeceğim. Tekrardan bağladım bu dördünü. Şimdi takacağım. Eğer yanıyorsa süper, hiçbir sorun yoktur. Eğer ki yanmıyorsa iyi yandı. İyi şükür yandı. Şimdi şöyle bir şey var. sekiz, yedi, altı, beş ile gitmesi gerekiyordu. Yanlışlıkla altı, beş, yedi, sekiz yaptım. Yazılımla ben onların isimlerini değiştireceğim. Şimdi geriye kaldı tek bir şey. O da bu dört ile bu dördü birleştirmek. Bu dört ile bu dördü birleştirdiğimizde de sorun bitmiş olacak. Başka bir şey kalmayacak. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bu biraz muamma. Şöyle bir köprü yaptım. Şimdi diğer tarafını da bağlamam lazım. Biraz bundan.
Hı. Şu an çok güzel oldu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel oldu. Eğer ki bıraktığımda tutarsa hiç sorun yok. Evet, hepsi yanıyor. O zaman olmuş durumda. Şu an sekizde sekiz çalışıyor. Tekrar bilgisayardayız. Lehimleri yaptım. Önce bir Google'dan bakalım düzelmiş mi düzelmemiş mi? Ee, aa, düzelmiş mi? Galiba düzelmiş. Minus dedektik. Şu an hiçbir miner, miner yok. Bak burası güncellenmiş. Maden tespitini yakın zamanlarda açtıysanız tamamdır. Galiba düzelmiş. Deneyeceğim birazdan. Öncelikle şimdi sizi bu tarafa aldım. Öncelikle bilgisayara e, U S B'mi bağlıyorum. Çoğaltıcıyı. Çoğaltıcıyı bağladım. Dınırı dınırı. Bunlar yandı. Hepsi yanık durumda şu an. Bu sondakine de şeyi bağlayacağız şimdi. Burada yapmış olduğum kuleyi. Şu an hepsi çalışıyor. Yani hepsi tanımlı. Bakın hepsi tanımlı. Sadece ne çalışmıyor? Port çalışmıyor. Ufağa bağlı vesaire. Ee, araçlar deyip seri port ekranı diyorum. Asking new e, job. Yani çalışmaya başladı. Kazım yapıyor. Şu an kazım çalışıyor. Duino-Coin sayfasına girelim. Bütün minerlarım şu an göz, gözüktüğü gibi çalışıyor. Yani mining başlamış. E S P'ler kazmaya başlamış. seksen kilo haşta. Ama A V R mining'i açamıyorum. Şunu kapayalım. Duco coin. A V R mining şu an bağlanamıyor. Ya çünkü bağlı değil. <laughs> Çok mantıklı. Şu an bağlanamıyor çünkü bağlı değil. Ama projemiz sekizde sekiz şu an çalışıyor. Her biri versiyon bir, iki, üç, dört hepsi on kilo haştan çalışmaya başladı. Yani yaptık. Günlük bir nokta kırk üç Duco verecek bize bir nokta bir, sürekli değişiyor bu. Şuradaki miktar da değişiyor. Yani güzel bir başlangıç oldu. Bunun iyi yanı şu. E, oyun oynarken bir yandan mining yapabiliyorsunuz. Çünkü bilgisayarınıza bağlı bir şey olmadığı için çok rahat çalışabiliyor. Ama Ethereum mining'de öyle mi değil. Normal bir ekran kartı, iki tane ekran kartı olduğu için oyun oynarken acayip ciddi bir fark oluyor. Yani şu an güzel çalışıyor. Bu arada Duino-Coin'in e, Discord hesabı var. Duino-Coin yazarsanız çıkar veyahut da bu videonun altına koyarım. Burada tüm sorunlar, sorular, her şeyi buradan görebilirsiniz. Ve burada bir tane moderatör var. Nerede moderatör? Moderatör. Muhabbet kuşu. Türk'te bir tane moderatör var. Ona bir şeyler sorabilirsiniz. Buradan e, İngilizce İngilizce sohbetten İngilizce konuşabilirsiniz veyahut da başka dillerle konuşabilirsiniz. Aa, Türk iş.
Turkish bir şey gördüm orada. Nasıl gördüm? Turkish Türkçe. dört saat önce. Kim lan o? Kanada'dan Turkish diye değiştirdi. Ha, bir tane yer açmışlar. Selam. Evet evet iyi evet evet. Hava kapalı. Falan filan. Bakın burada Türkçe bir yer daha var. Buradan konuşabilirsiniz. İyiymiş. Burada Türkçe kanal açıldığını bilmiyordum. Güzel. Türkçe yerin olduğunu bilmiyordum. Burada arkadaşlarınızla sohbet edebilirsiniz. Yeni arkadaşlar kurabilirsiniz. Soru sorabilirsiniz. Ben de buradayım. Bir şey olursa zaten Discord adresim de aşağıda veyahut da Discord'da ben Luis iki Z ile yazarsanız bana soru sorabilirsiniz. Her şey yapabilirsiniz. Her şey derken neyse. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. A V R Mining açıldığı zaman yeni video gelecek. Hem o hem de başka bir video daha gelecek. seksen altı, seksen iki altmış altılar yani Wi-Fi modülleri şu an durabilir. seksen H ile kazıyor. Gayet güzel. Ee, arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı veyahut da paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki Duino-Coin maceramızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.